Gözünüzü kapatın. Kendinizi 17. yüzyıl Londra'sında hayal edin. Kış ayındasınız ama öyle bildiğiniz gibi değil. Thames Nehri uçsuz bucaksız bir buz kütlesine dönüşmüş. Nehir artık bir yol, bir pazar yeri, hatta bir panayır alanı. Üzerinde ateş yakılıyor, satıcılar sıcak içecekler satıyor, insanlar paten kayıyorlar. Bu bir masal değil, bu bir felaketin süslenmiş yüzüydü. Çünkü bu eğlenceli görünen manzaranın arkasında kıtlık, salgınlar ve çöken medeniyetler vardı. Tam 500 yıl boyunca dünya adeta nefesini tuttu. Yazlar kışa döndü, tarım durdu, nehirler buz tuttu ve bu dönem tarih kitaplarına küçük buzul çağı olarak geçti. Bu video sadece iklimin değil, insanlığın da nasıl değiştiğini anlatıyor. Küçük Buzul Çağı'na hoş geldiniz. Küçük Buzul Çağı adına bakınca aklınıza kutupları yutan devasa bir buz çağı gelebilir. Ama bu dönem bildiğimiz buzul çağlarından çok farklıydı. Yaklaşık 1300 yılında yavaş yavaş başlamış, etkisini 17. yüzyılda zirveye taşımış ve 1850'ye kadar süregelmişti. Özellikle Kuzey Yarımküre bu değişimden fazlasıyla etkilenmişti. Sıcaklıklar dramatik şekilde düşmedi. Belki sadece 1 ila 2 derece ama bu küçük fark bile insanların hayatını altüst etmeye yetti. Yazlar serin ve yağışlıydı. Hasatlar tutmuyor, ürünler çürüyor, topraklar bataklığa dönüşüyordu. Kışlar ise acımasızdı. Nehirler donuyor, göller buzla kaplanıyor, hayvanlar soğuktan telef oluyordu. Birçok araştırmacıya göre bu dönem 20. yüzyılın modern iklim anlayışı öncesindeki en uzun süreli soğuma evresiydi. Ve etkileri sadece hava durumunda değil, sanat, siyaset, göçler, hatta imparatorlukların çöküşünde bile hissedildi. Peki küçük buzul çağı küresel miydi? Hayır. Etkileri daha çok Avrupa, Kuzey Amerika ve Asya'nın bazı bölgelerinde görüldü. Örneğin Güney Yarımküre'de aynı ölçüde bir soğuma yaşanmadı. Yani bu bir mikro buzul çağıydı ama sonuçları makro düzeydeydi. Peki ne olmuştu da dünya birdenbire soğumaya başlamıştı? Güneş mi değişti, insanlar mı etkiledi, yoksa doğa mı bir denge arıyordu? Şimdi gelin bu esrarengiz soğumanın arkasındaki bilimsel sırları keşfedelim. Dünya neden bir anda soğudu? Neden nehirler dondu, insanlar aç kaldı, imparatorluklar zorlandı? Bu sorunun cevabı gökyüzüne bakmamızı gerektiriyor. Çünkü bu soğumanın en güçlü şüphelilerinden biri Güneş.
1645 ile 1715 yılları arasında güneşte sıra dışı bir sessizlik vardı. Bilim insanları bu döneme Maunder Minimum adını verdi. Güneş lekeleri neredeyse tamamen yok oldu. Yani güneş dünyaya daha az enerji gönderdi. Güneş ne kadar uyursa dünya da o kadar üşür. İşte küçük buzul çağı bu uykulu güneşin hediyesiydi. Güneş azaldı ama dünyada da işler yolunda gitmiyordu. 1600'lerde ve 1700'lerde arka arkaya büyük volkanik patlamalar yaşandı. Bu patlamalar atmosfere devasa miktarda kül ve sülfat aerosolleri gönderdi. Güneş ışığını yansıttılar. Tıpkı bir dev güneş gözlüğü gibi. Dünya karardı, serinledi, hatta bazı yerlerde yaz hiç gelmedi. 1816 yılına o yüzden yazsız yıl dendi. Hasatlar yok oldu, insanlar göç etti. Hatta Frankenstein romanı o yıl karanlık bir İsviçre gecesinde yazıldı. Bir diğer etken de okyanus akıntıları. Özellikle Kuzey Atlantik'teki sıcak su akıntıları Avrupa'yı ısıtan doğal bir kalorifer gibiydi. Ama bu sistemde bir dengesizlik yaşandığında, örneğin buzullar eriyip okyanusa tatlı su karıştığında, bu kalorifer durma noktasına geldi. Avrupa serinledi, Kuzey kutupsallaştı. Bir başka çarpıcı gerçek. Dünya soğudukça daha fazla buz oluştu. Buzlar gelen güneş ışığını yansıttı. Bu da daha fazla soğumaya neden oldu. İşte bu zincirleme etkiye albedo etkisi deniyor. Küçük buzul çağı tek bir sebebin sonucu değildi. Güneş sustu, volkanlar patladı, okyanuslar dengesini kaybetti ve doğa kendi içinde bir soğuma döngüsüne girdi. Peki bu küresel soğuma insanların hayatını nasıl etkiledi? Yalnızca üşüdüler mi yoksa tarih mi değişti? Şimdi gelin bu iklim değişikliğinin toplumları ve medeniyetleri nasıl sarstığını birlikte görelim. Yıl 1684, Londra. Thames Nehri öyle bir donmuş ki insanlar nehir üzerinde yürüyebiliyor. Üstelik sadece yürümekle kalmıyorlar. Orada fuarlar kuruluyor, oyunlar oynanıyor, hatta ateş gösterileri düzenleniyor. Bu etkinliklere Frost fuarları deniyordu. Donmuş nehrin üstünde karikatürler satılıyor, sıcak bira içiliyor, hatta küçük hayvanlar buz üzerinde yarıştırılıyordu. Ama bu eğlencenin ardında büyük bir dram vardı. Çünkü o fuarların olduğu kışlar aslında kıtlık, salgın ve ölümlerin yaşandığı dönemlerdi. Yaz aylarında yeterince sıcaklık olmadığı için tahıllar olgunlaşmıyor, meyve ağaçları çiçek açmıyordu. Özellikle yüksek rakımlı ve kuzeydeki yerlerde tarım neredeyse durma noktasına geldi. Bu da halk arasında kıtlık, zamlar ve büyük isyanlara yol açtı. Düşünün, insanlar ekmek bulamıyor, hayvanlar yemeksiz kalıyordu.
Fırınlar boştu, pazarlar sessiz. Bazı bölgelerde insanlar ağaç kabuklarından un yapmaya çalışıyordu. Soğuk hava hijyen koşullarını kötüleştirdi. İnsanlar ısınmak için aynı mekanda daha uzun süre kalıyor, bu da salgın hastalıkların yayılmasını kolaylaştırıyordu. Veba, tifüs, grip gibi salgınlar Avrupa'yı kasıp kavurdu. Zayıflamış bedenler sert kışlara ve mikroplara karşı dirençsizdi. Kırsal alanlarda tarım durunca insanlar şehirlere göç etmeye başladı. Ancak şehirler zaten doluydu. Bu durum toplumsal gerilimleri artırdı. Ayaklanmalar, isyanlar, hatta iç savaşlar. Küçük buzul çağı yalnızca doğayı değil insanı da dize getirdi. Ama ilginçtir. Bu zor dönem sanata da yansıdı. Flaman ressam Peter Bruegel gibi sanatçılar donmuş nehirleri, karda oynayan çocukları, karla kaplı köyleri resmetti. Bugün bu tablolar bize o dönemin ruh halini, doğayla mücadele eden insanlığın portresini sunuyor. Biraz soğuk mu geliyor kulağa? Peki ya Osmanlı'da neler oldu? Bu soğuma imparatorluğun gücünü de etkiledi mi? Şimdi rotamızı doğuya çeviriyoruz. Küçük Buzul Çağı'nın Osmanlı üzerindeki gölgelerine yakından bakacağız. Bir sabah uyanıyorsunuz ve Edirne'nin cami kubbeleri buz kristalleriyle kaplı. Tunca Nehri donmuş, kervan yolları kapanmış, erzak gecikmiş, halk fırın önünde kuyrukta ama ekmek yok. Zaman Osmanlı'nın en zorlu yıllarından biri, 17. yüzyılın başları. İklim değişmiş ama değişen sadece hava değil, devletin kalbi de üşümeye başlamış. 1600'lerde İstanbul'da öyle kışlar yaşandı ki Boğaz'da tekneler işlemiyordu. Kayıklar buzun üzerinde kalıyordu. Fırınlar yanamıyor, odun tükeniyordu. Saray halkı bile soba başında kat kat giyinmek zorunda kalıyordu. Bazı köylerde insanlar ısınmak için ahır kapılarını söküyor, hayvan gübresinden kurutulmuş tezekle ateş yakıyordu. Doğu Anadolu'da hasat gecikiyor, yaz ortasında bile don olayları görülüyordu. Tahılın başaklanmadan çürüdüğü anlatılır. Öyle zamanlar geldi ki insanlar ot köklerini kaynatıp çorba yaptı. Ağaç kabuklarını öğütüp un gibi kullanmaya çalıştı. Kargaların, farelerin eti bile pazarlarda satılır oldu. Bazı köylerde açlıktan ölenlerin cesetleri sabah donmuş halde bulundu.
Tarım durunca vergi toplanamadı. Hazinenin kasası boşaldı. Asker maaşları ödenemedi. Celali isyanları sadece siyasi değil, iklimin tetiklediği bir sosyal patlamaydı. Anadolu yanarken İstanbul'da halk isyanın eşiğindeydi. Ekmek pahalı, et lüks, un ise neredeyse efsaneydi. Ve bu dönem Osmanlı için siyasi güç kaybının da başladığı yıllar oldu. İklim tarihin seyrini değiştiriyordu. Birkaç derecelik soğuma bir kıtanın dengesini, bir imparatorluğun geleceğini değiştirebilir mi? Cevap, evet. Çünkü iklim yalnızca doğayı değil, insanı, yönetimi ve kaderi de şekillendirir. Bir ressam fırçasını eline alır ama dışarıda yaz değil kar vardır. Bir yazar hikayesine başlar ama penceresinden güneş değil sis girer. Küçük buzul çağı sadece donmuş nehirler, kıtlıklar ve isyanlar getirmedi. Aynı zamanda ilham verdi. Pieter Bruegel the Elder, Flaman ressam. Onun fırçasından çıkan tablolar, karda kayan çocuklar, donmuş göllerin üstünde paten kayan köylülerle dolu. Ama dikkatli bakıldığında bu tablolar sadece manzara değil, kapanan yollar, kürekle kar temizleyen insanlar, soğuktan kamburu çıkmış yaşlılar, hayatın zorlukları tuvale yansımış. Kış manzarası adını verdiği tablolarda gökyüzü gri, ağaçlar çıplak, köylüler ince ceketlerle rüzgara karşı eğilmiş. İzleyici sadece bir resme değil, zamanın kendisine bakar. 1816 Cenevre Gölü kıyısı. Güneş ortada yok. Hava yaz ortasında kapalı. Dışarıda fırtına, içeride bir grup genç yazar. İçlerinden biri 18 yaşındaki Mary Shelley. Geceleri aydınlatan yalnızca mumlar ve bu gotik atmosferde yazmaya başlar. Frankenstein ya da Modern Prometheus. Soğuk bir yaz gecesi insanlık ilk bilim kurgu romanını kazanır. Buz, korkunun, yalnızlığın ve teknolojik kaygının metaforuna dönüşür. Barok dönem müziklerinde kışın soğuk ve sert havası notalara bile işlenmişti. Antonio Vivaldi'nin meşhur Dört Mevsim Konçertosu'ndaki kış bölümü titreyen yaylar, kısalan melodiler ve çarpıcı geçişlerle dinleyeni dondurur. Vivaldi yalnızca mevsimi değil, soğuğun içimizdeki yankısını da duyurmak istemişti. Kitaplar mum ışığında yazıldı. Tiyatrolar daha küçük salonlara taşındı. İnsanlar soğuktan korunmak için birbirine daha yakın yaşamaya başladı. Bu da hikaye anlatıcılığının, sözlü kültürün ve efsanelerin yeniden doğmasını sağladı.
Masallar kıtlığın içindeki umut gibi yayıldı. İnsanlar birbirine donmuş bir dünyanın içindeki sıcaklığı anlatmaya başladı. Soğuk her yeri sarmıştı ama insanın içindeki ifade arzusu buzla bile örtülememişti. Peki ya bilim? İnsanlar buzul çağının nedenlerini araştırmaya ne zaman başladı ve bu yaşananlar bugünkü iklim değişikliğiyle karşılaştırıldığında bize ne anlatıyor? Hiç düşündünüz mü? 1600'lerde ne kadar kar yağdığını, 1700'de hangi yazların serin geçtiğini bugün nasıl biliyoruz? Tarih kitaplarında hava durumu yazmaz, peki doğa bize neler anlatır? Her yıl büyüyen bir ağacın gövdesinde bir halka oluşur. Geniş halkalar, bol yağmur, sıcak yazlar, dar halkalar, kuraklık ya da soğuk yıllar. Bilim insanları yüzyıllar önce yaşamış ağaçların içini incelediklerinde küçük buzul çağının izlerini daralmış halkalarda net bir şekilde görebiliyorlar. Grönland'da, Antarktika'da kilometrelerce kalınlıktaki buz tabakaları var. Bilim insanları bu buzları dev matkaplarla delerek çekirdek örnekleri çıkarıyor. Her tabaka o yıla ait kar yağışını, sıcaklığı, hatta atmosferdeki gaz oranlarını içeriyor. Adeta gezegenin donmuş hatıra defteri. Bu çekirdeklerde volkanik patlamaların izleri, karbon miktarları ve soğuma periyotları gözlemlenebiliyor. Kralın günlüklerinde geçen bir satır. Bu yılda üzüm yetişmedi. Bir köy imamının notu. Sürüler aç kaldı. Bu yıl kurban kesilemedi. Veya bir seyyahın yazdığı şu satır. Konya'da Temmuz ayında kar yağdı. Bu tür belgeler bilim insanlarının iklim tarihçesi oluşturmasında birer yapı taşı ve bu taşlar küçük buzul çağının gerçekten yaşanmış bir gerçeklik olduğunu ispatlıyor. Peki ne olmuştu da dünya bir anda soğumuştu? Bilim dünyasının ortak bazı tahminleri var. Büyük volkanik patlamalar, atmosfere yayılan kül güneş ışığını kesiyor. Azalan güneş lekeleri, güneşin parlaklığı zaman zaman azalıyor. Okyanus akıntılarındaki değişim, ısı dağılımı bozuluyor, jet akımları sapıyor. Tüm bu etkenler bir araya geldiğinde gezegen adeta doğal bir frene basmıştı. Küçük buzul çağı doğal bir olaydı ama bugün yaşadığımız ısınma insan kaynaklı. Atmosfere saldığımız karbon miktarı binlerce yıldır hiç olmadığı kadar yüksek ve geçmişi okuyarak biliyoruz ki iklim değiştiğinde tarih değişir. Küçük buzul çağı doğanın ne kadar güçlü olduğunu bize gösterdi. Şimdi soru şu: İnsan bu güce karşı ne kadar hazırlıklı ve daha da önemlisi geçmişten ders aldık mı?
Bir zamanlar dünya birkaç derece soğudu. Nehirler dondu, şehirler sustu, imparatorluklar tökezledi ve bütün bunlar sadece birkaç derecelik farkla oldu. Bugün ise dünya ısınıyor. Tarım alanları kuruyor, seller şehirleri yutuyor, ormanlar alev alev yanıyor. Yine sadece birkaç derecelik farkla. Geçmişin soğuğu bugünün sıcağı kadar uyarıcıydı. Küçük buzul çağı insanlık tarihine doğanın gücünü yazdı ama şimdi sıradaki satırları biz yazıyoruz. Geçmişte insanlar çaresizdi. Bugün ise teknolojimiz, bilimimiz, bilgimiz var. Ama belki de eksik olan tek şey sorumluluk. İklim değişince sadece mevsimler değil, hayatın ritmi değişir ve tarih bu ritmin yankısıdır. Küçük buzul çağı bize şunu hatırlatıyor. Doğa insanı şekillendirir ama insan da doğayı. Sorulması gereken soru artık şu: Bu sefer değişim kontrolümüzde mi? Yoksa yine buz gibi bir sürpriz mi bekliyor bizi? Bu videoyu izleyen sen, geçmişin izlerini gördün. Geleceğin sorumluluğunu da taşıyorsun. Şimdi bu bilgiyi paylaş. Çünkü iklim yalnızca bir hava durumu değil, bir kader meselesidir. Zamanın ötesine abone ol. Geçmişi anlamadan geleceği inşa edemeyiz. Biz burada geçmişin karanlığında geleceğe ışık tutuyoruz.